Öyle bir iş yapıyorsunuz ve öyle bir yol seçmişsiniz ki Cenab-ı Allah'ın yaratma sıfatını en yakın müşahede eden kişilerden, en yakın müşahede edebilecek meslek gruplarından birisisiniz. Doğarken doğumundan ölümüne kadar her anının en yakın şahidiyiz. Özellikle cerrahi branşlarda geliyor insan, Cenab-ı Allah'ın eşrefi mahluk olarak yarattığı insan tamamen savunmasız bir biçimde size teslim olmuş bir şekilde önünüzde yatıyor. Dokunuşunuzla, ona müdahalenizle, tababetinizle, onun ya hayatiyetini Cenab-ı Allah'ın takdir ettiği çerçevede devamına vesile oluyorsunuz veya eceline şahit oluyorsunuz. Bu şehadet, bu dokunuş olağanüstü bir anın da tanıklığı oluyor. Bunun farkına varabilirsek, bunu hissedebilirsek ve bunun Cenab-ı Allah'tan geldiği bir tayin olduğunu düşünebilirsek muazzam bir fırsat. Varlığı bir hakkın anlamış oluyoruz. Cenab-ı Allah'ın yaratma sıfatını bir hakkın anlamış oluyoruz. Ama bunu başka şeylere, maddi saiklere, haşa Allah muhafaza etsin, kendimize yontabilirsek de çizginin üzerindeyiz. Adımın bir tarafının nereye gideceğinin belli olmayacağı bir iş yapıyoruz, yapıyorsunuz. Dolayısıyla olağanüstü bir iştir. İşin bir vecihi bu. İkinci vecihi de idareciyiz. Bize de insanlar gelirken sıkıntıları ve dertleri olduğu için gelir. Vatandaş gelip bir durum arz edecekse kolay kolay gelip işte ya ziyaret edeyim, bir hal hatır sorayım, bir yükünü derdini alayım diye gelmez. İşimiz budur. Bu şikayet anlamında da söylemiyorum. Sizin açınızdan bu yüzde yüz tamamen böyle. Sizi ziyarete gelmez. Gelen kişi hasta olarak gelir, bir muhtaç olarak gelir, bir ihtiyacı olduğu için gelir ve sizden bunun derdini, devasını, ihtiyacını görmenizi bekler. Her gün kendinizi şu şekil formatlamanız, her gün kendinizi yeniden sıfırlamanız, hatta her gün yetmez, her hasta gelirken kendinizi güncellemeniz ve yenilemeniz gerekir. O stres yükünü de kaldırabilmek gerekir. Gelen kişi dertli gelmiştir. Gelen kişi deva bulmak amacıyla gelmiştir. Niyetinizi bu manada da güncellemeniz gerekir. O da çok zor bir iştir. O stres yükünü, o Dert yükünü kaldırabilmeyi de Cenab-ı Allah her birinize nasip eylesin. İkinci tarafı bu. Sizin bugün burada gerçekleştirdiğiniz organizasyon aynı ruhu paylaşan, aynı ufku paylaşan gençlerin bir araya gelmesiyle yaptığınız güzel bir organizasyon. Geçen sene de buraya katılma imkanı bulmuştuk. Bu sene de salon dolu dolu. on ikinci dönem mezuniyeti yapıyorsunuz. Tıp fakültesi özelinde yapıyorsunuz. İlerleyen senelerde bunun bu mekanlara sığmadan çoğalmasını temenni ediyorum. En büyük izzetimiz ve en büyük şerefimiz aziz milletimize ve devletimize, devletimiz sınırları içerisinde veya dışında aziz milletimize, Müslüman kardeşlerimize hizmet edebilmek. Siz de o niyetle mezun olacaksınız. Nerelere gidersiniz, nerelerde bu hizmet nasip olur bilmiyorum. Ama niyetinizi, yaptığınız her işte niyetinizi Cenab-ı Allah'ın rızası istikametinde tutmayı başarabilmeniz, başarabilmemiz, bu hepimiz için geçerli, başarabilmemiz lazım. Rabbim rızasından ayırmasın. Mezuniyetiniz hayırlı mübarek olsun. Geriden gelen kardeşlerimiz de bu iz üzere, bu yol üzere devam etsin. Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Geceniz bereketli olsun. Allah razı olsun.